Hepinize hayırlı sabahlar arkadaşlar. iki bin yirmi model Ford Focus yeni kasa araca yedek anahtar yaptık. Mevcut anahtarı bu arkadaşlar. Acil durum anahtarı da arkasında. Bu müşterimizin anahtarıydı. Biz bunu yedekleyerek müşterimizin zevkine göre beğendiği anahtarı kopyaladık. Çok güzel bir bilgi vereceğim size. Ford Focus'larda, yeni kasalarda şöyle göstereyim. Şurada, evet şu an aydınlandı. Şurada bir yer var. Anahtarı buraya koyduğumuz zaman bu şekilde pilsiz de aracı çalıştırmanız mümkün. Yani arabanın anahtarının pili bitse dahi buraya koyarak direkt marş yapabilirsiniz. Yolunuza devam edebilirsiniz. Herhangi bir süresi yok. İsterseniz üç yüz altmış beş gün altı saat o şekilde de kullanabilirsiniz. Bütün özellikleri aktif. Şöyle fantazi olsun diye basayım. Amerikan araba olsaydı mesela buradan alarmını çaldırabilirdi ama çaldırmadı. Çok güzel bir anahtar. Müşterimizin zevkine göre bunu yaptık. Eğer isteseydi bunun aynısı da vardı ama abi değişiklik olsun dedi. Biz bunu yaptık. Bizlere sıfır beş otuz iki altı yüz otuz yedi yetmiş dokuz on beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Ford Focus yeni kasa anahtarını da artık yedeklemeye başladık. Bu sayede Ford kullanıcılarına da bu şekilde ulaşabiliriz. Durmadı. Güzel bir resim alacaktım ama durmadı. Bizleri Instagram hesabımızdan Oto Anahtarı yazarak takip edebilirsiniz. Murat Çelik ben arkadaşlar. Yıllardır bu işi severek yapıyoruz. Bütün Türkiye'deki insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Amacımız kesinlikle ve kesinlikle şehir dışındaki insanlara yardım etmektir. Para kazanmak değil ama ihtiyaç halinde ulaşabilirseniz tabii ki de destekte olabilirim. Hepinize hayırlı günler. sıfır beş otuz iki altı yüz otuz yedi yetmiş dokuz on beş.